Arkadaşlar merhabalar. İngilizce Öğrenmeyi Öğreniyorum <laughs> dört yüz elli dördüncü videosuna hoş geldiniz. Her gün birer dakikalık videolarla İngilizce hayatınızın bir parçası haline getirmenize biraz olsun <laughs> katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi videoları olabildiğince yaratıcı şekillerde yapmaya çalışıyorum. Yeni bir oyuncak aldım arkadaşlar. Bunun ismi Oculus Quest. Bu V R teknolojisindeki gözlüklerden biri. Çoğunuz biliyorsunuz ama kendinizi sanal ortamın içerisinde üç yüz altmış derecelik bir açıyla bulduğunuz, işte oyunların olduğu, uygulamaların olduğu bir sanal gerçeklik cihazı. Öyle tabir edeyim en kısa şekilde. Bunun İngilizce ile ne ilgisi var diye sorabiliyor olabilirsiniz şu an ama burada sadece tek başınıza oynayacağınız oyunlar dışında, şunu çıkarayım. Tek başınıza <laughs> oynayacağınız oyunlar dışında başkalarıyla sosyalleşebileceğiniz, yani normal bir bilgisayardaki chat odası gibi düşünebileceğiniz ama burada bir avatarın içinde olup normal sanki gerçekten biriyle konuşuyormuşçasına karşılıklı üç boyutlu bir ortamda olacağınız chat programları var. Geçen Facebook'un Venus isimli, Venus isimli chat programında bir Fransızla Fransızca, sonra bir İspanyol'la İspanyolca konuşup zaten çoğu kişi de İngilizce konuştuğu için çok kolay İngilizce pratiği yapabildiğini gördüm. Ben de kendimce Fransızca, İspanyolca ve diğer konuştuğum ya da öğrendiğim dillerin pratiğini yapıyordum. O yüzden bu tabii çok ucuz bir alet olmadığı için mutlaka alın kullanın demek biraz gerçekçi olmaz ama bu tarz programların iki D bilgisayarda da kullanabileceğiniz versiyonları var. Olur da bunu da alırsanız bu da oturduğunuz yerden pratik yapmanız adına çok farklı ve güzel bir tecrübe olacaktır sizler adına. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer V R hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız da Oculus Quest diye yazarsanız zaten ben de başlığa koyacağım ismini. Orada daha fazla, daha ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bol İngilizceli günler. Bay bay. Ben de gidiyorum. Görüşürüz.